Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımıyla bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor. Bir kişiye karşı tavrınızı çok fena halde değiştirmişsiniz. Ona karşı iyi davranıyorken ani bir şekilde tavrınız değişmiş. Çünkü sizin böyle kötü hareketlerinden, karşınızdaki kişinin kötü hareketlerinden biraz olsun böyle huzursuz kalmışsınız. İsminde B harfi ve A harfi olan bir kişi bu, bir bayan. Orta yaşlarda bir beyefendiyle böyle bir görüşmesi var. Bu siz de olabilirsiniz arkadaşlar ama inşallah hayıradır derim. Çünkü bu kişi biraz size sıkıntı olan bir kişi. Evet arkadaşlar, ikili vade içerisinde çok güzel bir haber alıyorsunuz. Hatta iki tane evle alakalı bir haber olacak ve çocukla alakalı. Uzak bir yerlerde sizin kendi akrabalarınız olabilir, hatta arkadaşlarınız da olabilir. Uzak bir yerden çok güzel, tertemiz bir haber geliyor size. M harfli birinden sözlü bir takdir alacaksınız. Yani yazılı bir şekilde bir mektup olarak, bir evrak olarak olabilir. Birinin takdirini alacaksınız. Türkan isimli veyahut T ve N ile biten bir isim var burada. Muhtemel olaraktan kadın olarak görüyorum ama parayla alakalı bir haber geliyor size arkadaşlar. Burada kollarınızı açmışsınız, birini bekliyorsunuz. Beşli bir vade içerisinde istediğiniz bir dileğin gerçekleşmesi çok büyük bir olası arkadaşlar. İsminde ilk harfi veyahut ilk ismin içinde Z harfi olan ve soy isminde F harfi bulunan bir kişiyle, bunlar iki kişi de olabilir. Bazı konular hakkında düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Kafanızda soru işaretleri var. Bu kişilerle konuşaraktan kafanızdaki soru işaretleri gidecektir arkadaşlar. Üçlü bir vade içerisinde sizin kapalı bir ortamda kısmetiniz var arkadaşlar. Yani bir yerlere gidip yeni insanlarla tanışıp Oradan hayırlı bir şekilde işle alakalı olsun veyahut yeni bir çevre edinebilirsiniz arkadaşlar. Çok yakın bir zamanda. Sizin burada bir bayanla alakalı, yaşça sizden büyük olan bir bayanla alakalı bir sıkıntınız var arkadaşlar. Bu bayan sizin çok yakın akrabanız olabilir, kan bağı olan biri olabilir. Ve bu kişinin tavırları olsun, böyle davranışları olsun, her şey değiştiğini fark edeceksiniz. Üzülüyorsunuz o kişi için. Ama çok yakın bir zamanda bir başkasını o kişiye göndereceksiniz ve bu sıkıntılarınızı atlatacaksınız arkadaşlar. Sizin ikili bir vade içerisinde böyle tren gibi bir şey var burada arkadaşlar. Trene benzettim ben bunu. Yani işlerinizin ard arda gelip hepsinin üstesinden geleceksiniz. Yani birden hepsi, yani işle alakalı olsun, evde aileyle alakalı bir durum olsun, hepsi aniden böyle üst üste gelecek, aniden birden olacak ve siz bunların üstesinden geleceksiniz arkadaşlar. Üçlü bir vade içerisinde bunlar gerçekleşecek arkadaşlar. Evet, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.